Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe Konya'ya kar yağdı. Görüyorsunuz Ayşe. Her taraf kar oldu. Görüyorsunuz Ayşe. Ayşe Yarabbimiz karı verdi. Karları verdi Yarabbim bize. Allah'ıma çok şükür olsun. Allah'ıma çok şükür olsun Ayşe. Allah'ıma dua ediyorum. Ayşe köpeğin tahtası gitmiş. Görüyorsunuz. Dün çok rüzgar vardı. Tahta gitmiş, ölmüş. Ayşe ben karışamam, Allah'ın işi. Ayşe karımız da yağdı. Görüyorsunuz Ayşe. Paşa da orada oturuyor. Ayşe hava bir soğuk bir göreceksiniz. Çok soğuk Ayşe arkadaşlar. Bir donuyor mu göreceksiniz Ayşe. Ayşe buraya da kar yağdı. Ayşe ben balkonda oturuyorum. Nargile içiyorum karın başında. Ayşe çay da var. Kızım çayımız. Ayşe ben ne yapacaktım? Şakasına orada koltuk var, oraya oturacaktım. Karın başında içecektim. Ayşe olmaz. Hava çok soğuk. İki derece. Ayşe Allah'ıma çok şükür olsun. Ya Rabbim bize kar yağdırdı. Allah'ımıza şükür olsun Ayşe kar yağdı. Ayşe karın başında nargile olmaz mı? Çok güzel gidiyor ya.
Ayşe Usta da karlara bakıyor. Diyor aa güzel kar yağmış. Buraya oturmaz mıyız ya dedi. Oğlum. Ayşe Usta kara bakıp keyif yapıyor. Ben de nargileye bakıp keyif yapıyorum. Ayşe dün bir Ayşe dün bir böyle bir yüzü vardı ki böyle Ayşe öcüleri var ya Ayşe paylaşımlar gelir böyle öcü öcü şey filmi böyle çok güzel olur da çapar. Aynı onun gibi film vardı Ayşe. Öyle güzel vardı Ayşe. Maşallah iyi yağdı Ayşe dün. Allah'ım bol bol kar versin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.